Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz doğal sayılarla çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözme arkadaşlar. Peki bir problemi çözerken problemi anlamak her zaman çok önemli. Problemi çözerken hangi işlemlerin yapılacağına biz karar vermemiz lazım. Problemde bize neler verilmiş, ne soruluyor, bunlara dikkat etmemiz lazım. Sonra işlem sırasına göre problemi çözmemiz lazım. Ancak nasıl problemlerde çıkarma işlemi gerekir? Arkadaşlar, bak mesela fark, kalan, para üstü, değil mi? Gibi iki sayı arasındaki fark kaçtır? İşte şu kadar paradan bu kadar para harcandığında geriye ne kadar para kalır? Ya da işte Ahmet markete gidiyor, şu kadarlık alışveriş yapıyor, 100 lira veriyor, ne kadar para üstü alır gibi sorularda genelde farkı bulmak için ya da kalanı bulmak için ya da para üstünü bulmak için ne yaparız arkadaşlar? Çıkarma işlemi ne yaparız? Yaparız arkadaşlar. Evet. Örneklerle görelim arkadaşlar. Bakın, bir süt fabrikasında 3 günde toplam 43.126 litre süt paketlenmiştir. Birinci gün 13.453 litresi, ikinci gün 1873 litresi paketlenmiştir. Geriye kalan ise bakın gene anahtar kelimemiz geçti bakın. Geriye kalan. Kalan diyorsa ne yapacağız? Çıkaracağız. Ancak buna göre önce ilk iki günü toplayıp ana toplamdan bunu ne yapmalıyız? Çıkarmalıyız. Yani birinci gün 13.453 ile 1873'ü toplayıp bu toplamı, yani birinci günle ikinci günün toplamını 3 günün toplamından yani 43.126'dan çıkarırsak geriye 27.800 litre 3. güne kalmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir toplama işlemi gerektiren problem de olsa içinde toplama gerekebilir arkadaşlar. Çıkarma işlemiyle birlikte onu söyleyeyim. 1. Fatih'in 12.568 TL'si, Yusuf'un 10.898 TL'si vardır. Buna göre Fatih'in parası Yusuf'un parasında kaç fazladır? Bakın kaç fazladır? Yani aradaki fark kaçtır demek istiyor. Kaç fazladır? Aradaki fark kaçtır diyor. Yani 12.568'den 10.898 çıkarırsak 8'den 8 0, 6'dan 9 çıkmaz. Şunu 4'e düşürdüm. 16'dan 9 çıktı 7. 4'ten 8 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 14'ten 8 çıktı 6. 1'den 0 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. 1670 TL fazlaymış. Fatih'in parası Yusuf'un parasından 1670 lira fazlaymış.
İkinci örneğimize bakalım. Veli'nin tarlasının miktarı Ali'nin tarlasının miktarından 6852 metrekare fazlaymış. Ne demek bu arkadaşlar? Ali'nin sayısından, pardon, Veli'nin sayısından Ali'nin sayısını çıkardığımızda aradaki fark 6852 metrekareymiş. Veli, Ali. Veli'ninki 14.382 metrekareymiş. Yani burada artık eksileni vermiş oluyor. Neyi soruyor? Ali'ninkini soruyor. Yani çıkanı soruyor. Bir çıkarma işleminde çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarırız arkadaşlar ki geriye çıkan kalsın. 2'den 2 çıktı 0, 8'den 5 çıktı 3. 3'ten 8 çıkmaz. Şunu 3'e düşürüyorum. 13'ten 8 çıktı 5. 3'ten 6 çıkmaz. Şunu 0. 13'ten 6 çıktı 7. Demek ki Veli'nin tarlası 7530 metrekareymiş. Gelelim üçüncü örneğimize. Bir çıkarma işleminde fark 500'dür diyor. Bakın şöyle. Aradaki fark neymiş? 500'müş. Yani eksilen çıkandan 500 fazlaymış. Bu çıkarma işleminde eksilene 250 eklersek, bakın eksileni daha da büyütürsek, 250 eklersek fark da 250 büyümez mi? Büyür arkadaşlar. Böylece yeni fark ne olur? 500, 250 de 750 olur. Çıkandan da 100 çıkarılırsa, bakın çıkanı 100 küçültürsek arkadaşlar eksilen aynı. Sen çıkanı küçültürsen aradaki fark daha da büyütmüş olursun. Yani 100 daha büyütmüş olursun. 750 100 daha. Aradaki fark ne olmuş olur? Sen şuradaki sayıyı 100 küçülttüğün için, bakın 100 küçülttüğün için aradaki fark 100 büyüyeceği için 850 olmuş olacak yeni fark arkadaşlar. Bir çıkarma işleminde eksilene bir sayı eklersek fark da büyümüş olur. Çıkandan belli bir sayıyı çıkarırsak tersine farkı da büyütmüş oluruz arkadaşlar. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu eksilendi. Şu çıkandı. Şu da farktı bakın. Ben silgiyi alır.
Şu eksilerini daha da büyütürsem bakın fark da büyümüş olmaz mı? Eksilerini eklediğim kadar büyümüş olur. Ya da tam tersi çıkanı küçültürsem bakın ne olmuş oluyor? Çıkanı küçültünce bakın çıkan küçülüyor ama aradaki fark daha da büyümüş oluyor. Yani burada siz 250 ekleyince farka da 250 eklemiş oluyorsunuz. Buradan 100 çıkarınca farkı da 100 büyütmüş oluyorsunuz. Yani 350 büyütmüş oluyorsunuz. Gayet güzel bir soru. Dördüncü örnek. Bir kırtasiyeci 11.828 tane kalemin birinci gün 1146 tanesini, ikinci gün 1163 tanesini, üçüncü gün ise ilk iki gün sattığı toplam kalem sayısı kadar sattığında toplam kaç kalemi kalır diyor arkadaşlar. Evet. Bakın birinci gün 1146, ikinci gün 1163, üçüncü günde bunların toplamı kadar 6 3 daha 9, 4 6 daha 10, elde var 1, 1 1 daha 2, bir de elde 3. Evet. Üçüncü gün ise ilk iki gün toplamı kadar. Yani 2309, sonra ilk iki gün zaten 2309 sattı toplam. Üçüncü günde o kadar sattı. Topladım. 9 9 daha 18 elde var 1. 4618. Toplam elindeki 11.828'den 4618'ini sattığına göre geriye sattığında toplam kaç kalemi kalır? Bakın kalmak. Kalan. 8'den 8 çıktı 0. 2'den 1 çıktı 1. 6'dan 8 çıktı. 8'den 6 çıktı 2. 1'den 4 çıkmaz. Şunu düşürdüm. 11'den 4 çıktı 7. Demek ki 7210 tane kalemi kalacaktır. Bakın 3. günü topladık. Bakın kitabımız burada tekrar bunu toplamaya gerek duymuş ama bence gerek yok. Çünkü bunun toplamı zaten 2309. Yani 2309'da 2309'u toplarsak daha kolay sonuca gidebiliriz. Gelelim 5. örnek. Veysel'in 12.565 TL'si vardır. Veysel parasının birinci gün 2684 TL'sini, ikinci gün 1925 TL'sini harcadı. Veysel'in kalan parası. Bakın anahtar kelime geçiyor. Bakın kalan parası. Ne yapacağım? Birinci gün harcadığı ve ikinci günü harcadığını toplayıp ana paradan düşeceğim. Yani 2684 ile 1925 toplayacağım. 4 5 daha 9, 8 2 daha 10, elde var 1. 6 9 daha 15, bir de elde 16, elde var 1. 2 1 daha 3, bir de elde 4. 4609. Sonra 12.565'ten 4609'u çıkarırsam, çıkaralım. 5'ten 9 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. 15'ten 9 çıktı 6. 5'ten 0 çıktı 5. 5'ten 6 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 15'ten 6 çıktı 9. 1'den 4 çıkmaz. Şunu 0'a düşürdüm. 11'den 4 çıktı 7. 0 aşağı. 7956 TL'si kalmış. Kalan parası Veysel'in. 6. Rakamları farklı. 5 basamaklı en küçük doğal sayı. Yazalım arkadaşlar. Bakın şöyle kutular koyarsam daha kolay anlaşılır. Rakamları farklı. 5 basamaklı en küçük dediği için ne yapacağım? Küçükten büyüğe 1, 0, 2, 3, 4 şeklinde 5 basamaklı en küçük sayıyı ne yaptım? Yazdım. İle rakamları farklı 4 basamaklı en büyük. Bakın burada 4 basamaklıymış. Ama tersine en büyük. O zaman 9, 8, 7, 6 şeklinde. Doğal sayıdan kaç fazladır? Yani aradaki fark kaçtır diyor. Aradaki farkı bulmak için çıkarmam gerekiyor. 4'ten 6 çıkmaz. Şunu 2'ye düşürdüm. 14'ten 6 çıktı 8. 2'den 7 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. 12'den 7 çıktı 5. 1'den 8 çıkmaz. Şunu 0'a, şunu 9'a, şunu 11 haline getirdim. 11'den 8 çıktı 3. 9'dan 9 çıktı 0. 0 aşağı yani 358 fark varmış. Aradaki fark. Gelelim 7. örneğimize. 6841 sayısına hangi sayı eklenirse, bakın 6841'e hangi sayı eklenirse rakamları farklı. 5 basamaklı en küçük, bakın 5 basamaklı ise 1, en küçükse 0, 2, 3, 4 şeklinde 10.234 olması lazım. 5 basamak, rakamları farklı. 5 basamaklı en küçük oldu. Peki bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için ne yapardık? Toplamdan Toplanan sayın verilen sayı çıkarılırdı. Çıkaralım. 4'ten 1 çıktı 3. 3'ten 4 çıkmaz. Bunu 1'e düşürdüm. 13'ten 4 çıktı 9. 1'den 8 çıkmaz. Onun için bunu 0'a düşürdüm. Bunu 9 yaptım. Bunu 11 yaptım. 10 ekledim. 11'den 8 çıktı 3. 9'dan 6 çıktı 3. 3393 olmuş oluyor. Gelelim 8. soru. Kumbarasında 898 TL parası olan Hakan 2500 TL'lik telefon almak için para biriktirecektir. Kumbarasına birinci gün 965 TL atan Hakan telefon almak için ikinci gün kaç TL daha atmalıdır diyor. Zaten kumbarasında 898 lirası var. 965 daha atarsa 898 artı 965 1863 lira olur. Ancak 2500 TL'lik telefonu alması için aradaki fark kadar para atması lazım. Yani 2500'den 1863 tane toplamı çıkarırsak bakın arkadaşlar 0'dan 3 çıkmaz. Ne yaptık? Şunu 4'e, şunu 9'a, şunu da 10 yaptık. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 6 çıktı 3. 4'ten 8 çıkmaz. Bunu 1'e düşürdüm. 11, 14'ten 8 çıktı 6. 1'den 1 çıktı 0. Demek ki ikinci gün kumbarasına 637 TL daha atmalı ki 2500 TL'lik telefonu alabilsin. Evet. Gelelim 9. soruya. Bir çiftlikte 3 günde toplam 12.148 TL süt üretilmiştir. 3 günde bakın arkadaşlar. Birinci gün 2898, ikinci gün 5629, üçüncü gün ise kalan ne yapacağım? Şu ikisini toplayıp ana toplamdan düşeceğim arkadaşlar. Yani 2898 ile 5629 toplayacağım. Birinci gün ve ikinci gün 8527 litre. 12.148'den de bu 8527'lik toplamı düşersem geriye üçüncü gün üretilmesi gereken süt kalacaktır arkadaşlar. Bakın burada da çıkarmadan 3621 litre bulunur arkadaşlar. Evet. 10. Yukarıda verilen A, B, C, D noktaları arasındaki uzaklıklara göre C ile D noktaları arasındaki uzaklık kaç kilometredir diyor arkadaşlar. Bakın A ile B arasındaki toplam mesafe 15.261'miş. Biz Şu aradaki 5625 ile 2348'i tek tek de çıkarabiliriz. Yani 15.261'den 5625'i çıkardıktan sonra kalandan da 2348'i çıkarabiliriz. Ya da deminki sorudaki gibi bu ikisini toplayıp toplamdan 15.261'i çıkarırsak geriye CD arasında mesafe kalır. Önce bakın 2348 ile 5625 toplamış. 7973 kalmış. Ana toplamdan yani 15.261'den de bunu çıkarınca 7288 kalmış. Ben diğer yoldan yapmak istiyorum. Bakın 15.261 denen toplamdan önce şunu bir çıkaralım. 5625'i bir çıkaralım. 1'den 5 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. 11'den 5 çıktı 6. 5'ten 2 çıktı 3. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 çıktı 6. 4'ten 5 çıkmaz. Şunu 0'a düşürdüm. 14'ten 5 çıktı 9. Demek ki şurası neymiş? 9636'ymış. Bundan da 2348'i düşersem 8'den 6 çıkmaz. Şunu 2'ye düşürdüm. 16'dan 8 çıktı 8. 2'den 4 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. 12'den 4 çıktı 8. 5'ten 3 çıktı 2. 9'dan 2 çıktı 7. 7288 kalır arkadaşlar. Gelelim 11. sorumuza. Bir çıkarma işleminde fark 2311 ve çıkan farktan 218 büyüktür diyor. Bakın şöyle bir eksilen, değil mi? Şurası fark, pardon çıkan, şurası da fark. Bize diyor ki bir çıkarma işte fark 2311'miş. Çıkan farktan 218 büyükmüş. Bak bu bundan eksilenden değil arkadaşlar. Çıkan farktan 218 büyükmüş. Yani buna 218 eklersem ne yaparım? Çıkanı bulurum. Yani 2311'e 218 eklersem neyi bulurum? 9, 2, 5 neyi bulurum? Çıkanı bulurum. 2529. Eksileni bulmak için 2529 ile 2311'i topladığımda eksilen kadar ediyordu. İşte arkadaşlar 2529 denilen çıkanla 2311 denilen farkı toplarsam 9 1 daha 10, elde var 1, 2 1 daha 3, bir de elde 4, 5 3 daha 8, 2 2 daha 4, 4840 olacaktır eksilen sayımız.
12. İki çuval şekerin birinden diğerine 55 kilogram şeker aktarıldığında çuvallardaki şekerlerin kütleleri eşitleniyormuş arkadaşlar. Bakın fazla olandan, değil mi? Fazla şeker, bir de az şeker. Şöyle az şeker varmış. Bu 55 veriyormuş. 55 verince bu ne oldu? Bu 55 arttı. Bu da 55 azaldı. Bakın. Bu da 55 azaldı arkadaşlar. 55 azaldı bu da. Biri 55 verdi, diğeri 55 aldığına göre aradaki fark 2 tane 55. Yani 55 ile 55'i toplarsam 5 5 daha 10, elde var 1. 5 5 daha 10, 11. Demek ki iki çuvalın arasındaki fark, çünkü biri 55 veriyor, diğeri 55 alıyor. Yani aradaki fark 110 kilogram olacaktır arkadaşlar. İki çuvalın kütleleri arasındaki fark. Çünkü biri veriyor, diğeri alıyor. Mesela şöyle düşünürseniz. Mesela bu 10, bu da diyelim ki 4 arkadaş. Aradaki fark 6 ama benim 6 verirsem büyüğü küçük, küçüğü büyük yaparım. Ama onun yarısını verirsem, yani 6, 3 verirsem, bakın bu 3 verirsem bu 7'ye düşer. Bu 3 alınca 7'ye çıkar ve eşitlenir arkadaşlar. Yani aradaki farkın yarısını vermem lazım ki eşitlensinler arkadaşlar. 13. Zeynep'in 6325 TL'si varmış. Nazife'nin parası Zeynep'in parasından 1684 lira fazlaymış. Yani 6325'e 1684'ü eklersem neyi bulurum? Nazife'yi bulurum. Bulalım. 9, 10 elde var 1, 6, 9, 3 daha 9, bir de elde 10, elde var 1, 6, 1 daha 7, bir de 8. Demek ki Nazife'ninki 8009 liraymış. Sibel'in parası ise Zeynep'in parasından eksiktir. O zaman 6325'ten 2384'ü düşmeliyim ki eksik diyor çünkü. Neyi bulayım? Sibel'i bulayım. 5'ten 4 çıktı 1. 2'den 8 çıkmaz. Şunu 2'ye düşürdüm. 12'den 8 çıktı 4. 2'den 3 çıkmaz. Şunu 5'e düşürdüm. 12'den 3 çıktı 9. 5'ten 2 çıktı 3. Demek ki Sibel'inki de 3941'miş. Buna göre 3 kişinin paralar toplamı yani 6325 Zeynep'in, 8009 Nazife'nin, 3941 de Sibel'in olduğuna göre bu üçünün toplamı diyor. 5, 9, 5 de 14, 10, bir de 1, 15, elde var 1. 4, 2 daha 6, bir de elde 7. 9, 3 daha 12, elde var 1. 8, 4 daha 14. 8, 6 daha 14. 3 daha 17, bir de 18. Demek ki 18.275 lira olacak. 3 kişinin paraları toplamı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anahtar kelimeler çok önemli. Yani fazladır, eksiktir. Oralara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. 14. Bir çıkarma işleminde bakın şu eksilen, şu çıkan, şu da farklı. Değil mi? Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkı topladığımızda zaten bakın arkadaşlar şu ikisini topladığımızda bakın şunu şuraya getirip eklediğimizde şu ikisinin toplamı bir eksilen ediyor. Bir de diğer eksilen var. Yani iki tane eksilen olmuş oluyor. Yani 2216'nın içinde iki tane eksilen var. O zaman 2'ye bölerim. Bir tane eksileni bulurum arkadaşlar. 2'nin içinde 2 bir kere var. 2 kaldı arkadaşlar. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1'in içinde 2 olmadığı için üst üste 2 rakam indirmek için bir sıfır atarım. 16'nın içinde 8. Demek ki eksilen sayımız 1108 olmalı ki, değil mi? Bu fark çıksın arkadaşlar. Bakın eksilen çıkan artı fark olduğu için eksilen artı çıkan artı fark, çıkanla farkın toplamı bir eksilen ettiği için bu 2216'nın içinde iki tane eksilen olmuş oluyor. 2216'yı 2'ye bölersek 1108 eksilenimiz oluyor. Peki arkadaşlar burada çıkanı bulabilir miyiz? Burada çıkanı bulamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü burada bildiğimiz tek şey eksilenin 1108 olduğu. Toplamları 1108 eden bir sürü sayı olduğu için arkadaşlar burada biz çıkanı ya da farkı bulamayız. Sadece eksileni bulabiliriz. Dersimiz burada.